Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün Fenerbahçe Trabzonspor derbisi var. Bugün saat 19'da. Bugün yayınlayacağım videoyu, yetişir mi yetişmez mi? Derbiden önce yetişir gibime geliyor, evet. Bugün Fenerbahçe Trabzonspor oynayacağız. Şöyle ayarları göstereyim ilk başta. Maç süresi 10 dakika yaptım. Maç düzeyi efsane, yani en üst düzeyde Trabzonspor'la oynayacağız. Yani oynayış bakımından. Şöyle kadroyu göstereyim Trabzonspor'un bu şekilde. Evet. Biz bu şekilde çıkacağız Fenerbahçe olarak. Karşı taraf Trabzonspor o şekilde çıkacak. Maça başlayalım. Hepinize mutlu akşamlar değerli seyirciler.
Ben spikeriniz Hasan Mustafa.
Tadic. Tadic. Mert Hakan, Tadic. Szymanski. Szymanski çok klas sıyırdı Maliro'dan. Szymanski. Şimdi Tadic. Sol tarafta Fred. Fred gidiyor. Fred iyi gitti Fred. Kaleye baktı. Fred vuruyor Uğurcan. Sektirdi Uğurcan Malheiro. Şikrinay kapattı orayı. Dzeko. Orada bir verkaç Dzeko'yla. Haydi Dzeko. Dzeko vurdu dışarıya. Edin Dzeko. Baskı. Beko indirdi arkaya şimdi Fred. Fred sol tarafta Filip Kostic. Kostic. Verkaç olur mu orada Kostic'le Dzeko arasında Kostic. Hadi En-Nesyri'ye doğru. En-Nesyri vuramadı. Seken top. Mustafa Eskelli aç. Trabzonspor atağa kalkmak istiyor hızlı bir şekilde. Enis Destan'dan önce Beko iyi indirdi ama Malheiro Kostic alamadı. Şimdi Zubkov. Trabzonspor geliyor. Zubkov touch. Fenerbahçe'nin Filip Kostic. Okay. İleri doğru şimdi Fred aldı. Szymanski sol tarafta boşluk. Filip Kostic. Kostic orta pozisyonu, ortası. Savunmaya çarpıyor Malheiro ve korner. İlk korner maçın dakika 21'de geldi Fenerbahçe adına. Şimdi Filip Kostic. Şöyle kullandı Kostic. Ortası arka tarafı Fred'e. Fred'in kafası Uğurcan. Havadan süzülerek gitti Uğurcan Çakır. En-Nesyri'ye geçmedi. Şimdi Mert Hakan baskısa. Şimdi Kostic. Aldı Kostic. Verdi Dzeko'ya. Geçmedi yine Dzeko'ya. Mendy ileri doğru. Kostic indirdi Dzeko'ya. Dzeko oynadı. En-Nesyri topuk. Szymanski. <laughs> Nereye vuruyor Szymanski? Çok. Lundstram. Serdar Saatçı Lundstram. Visca. Visca Lundstram. Lundstram hakem faul Visca'ya yapılan hareket tehlikeli bir noktadan. Serbest vuruş. Sarı kart Szymanski'ye. Maçın ilk sarı kartı bu arada. Şimdi Dzeko aldı ama iyi kontrol gelmedi. Şimdi Malheiro. Zubkov. Zubkov verdi Ozan'a. Ozan Tufan ceza sahasında. Ozan vurdu Livakovic. Livakovic. Çok tehlikeli pozisyon. Maçın belki de en tehlikeli pozisyonu. Livakovic çıkarttı. Korner.
Zubkov orta. Ozan Tufan'ın Şikrinay. Şimdi Mert Hakan indirmek istedi, indiremedi. Orada karmaşa, Visca. Visca vurdu, gol. Visca. Edin Visca. Dakika 41. İlk yarı sonlarına doğru Trabzonspor golü buldu. Orada bir karmaşa oldu. Orada uzaklaştırmaya çalıştı Fenerbahçe oyuncular ama Visca'nın önüne düştü ve Visca da yerden yuvarlayıp köşeye gol oldu. Şikrinay. Ama Zubkov. Zubkov gidiyor. Ozan'a tekrar Zubkov. Orta arka tarafa. Livakovic kornere çeldi orada. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı skoru Fenerbahçe 0, Trabzonspor 1. Şimdi biz ikinci yarı Saint-Maximin alalım. İrfan Can'ı alalım Szymański'nin yerine. Bence En-Nesyri'yi de Cenk'i alalım. Osayi Samuel iyi iş yapar oradan sağ kanattan. Şöyle bakıyorum tekrardan, bu kim? Kerem Kaya Arıcısı. Mert Hakan'ın yerine Amrabat alalım. Son bir değişiklik hakkımız, onu da kim için kullanalım? Şöyle stoper için kullanalım bence. Stoper için kim olabilir? Şöyle Çağlar'ı alalım. Evet, ikinci yarıya Trabzonspor başladı. Mendy ileri doğru. Beka indiremedi. Beka aldı tekrardan. Orada Çağlar. Livakovic şimdi sol tarafta yeni giren oyuna Allan Saint-Maximin. Saint-Maximin gidiyor. Verdi pasını İrfan. Tekrar Saint-Maximin. Tekrar İrfan. Orta pozisyonu İrfan. Orta. Okay girdi araya. Korner. Fenerbahçe'nin. Visca, Enis Destan. Zubkov. Şimdi sağ tarafta büyük boşluk Malheiro. İçeride iki kişi var. Çağlar. Uzaklaştırdı o da. Mendy. Ozan Tufan, Lundstram iyi döndü. Enis Destan. Enis Destan döndü. Enis Destan, Livakovic. Visca ve Çağlar girdi araya. Korner mı out mu? Visca topun başında şimdi. Edin Visca orta arka tarafa doğru. Ozan vurdu. Beka sekti. Şimdi İrfan Can aynı atak olabilir Fenerbahçe adına. Saint-Maximin. Hala Saint-Maximin gidiyor. Saint-Maximin gidiyor. Saint-Maximin, Uğurcan. Uğurcan çıkarttı. Taç. Şimdi Zubkov. Zubkov Şikrina geçirmedi. Saint-Maximin aldı. Alan Saint-Maximin. Ortayı gördü İrfan. Sağ taraf İrfan'dan Osayi. Osayi. Döndü Osayi. Samuel. Yerden çıkarttı İrfan. Çıkarttı Fred. Fred orta. Dzeko vurdu. Gol oldu Dzeko. Edin Dzeko dakika 61. Tam Trabzonspor plakasında golü buluyor Fenerbahçe. Edin ve Fenerbahçe golü buluyor. İzliyoruz. Samuel verdi içeri doğru İrfan. Geriye Fred'e. Fred sol ayağıyla klas orta. Dzeko çok klas bir kafa 90'a.
Ve Fenerbahçe Kadıköy'de eşitliği buluyor. 1-1. Lundstram'a, Amrabat karşısında Lundstram. Lundstram yerden Enis Destan, Draguş vurdu. Köşeden çıkarıyor Livakovic. Saint-Maximin indirdi İrfan. Fred. Fred'den Çağlar'a doğru iyi pas. Çağlar. Kanadı gördü Samuel. Cenk. Samuel. Osayi Samuel. Ortada Dzeko var. Samuel. Orta yerden. Cenk. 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 Uğurcan. Köşeden. Saint-Maximin. Saint-Maximin. Çekti topu Saint-Maximin çıkarıyor. Olmadı. Ozan. Lundstram ayağından açtı topu ve maç bitiyor. Fenerbahçe 1, Trabzonspor 1. Ama biz uzatmada eklediğimiz için uzatmalar olacak. Bu maçta bir galibiyet çıkacak. Şimdi ikinci yarı kimi alsak? Şöyle Dzeko'nun yerine Oğuz Aydın aldım. Hızlı olalım biraz. Ondan sonra başka da yapılacak bir iş kalmadı. İrfan Can Kahveci topu başında İrfan. İrfan orta Oğuz Aydın'a doğru. Oğuz Aydın! Out. Oğuz Aydın girer girmez topla ilk buluşması. Out. Önde atak oynuyor. Danilo. Marcelo Ozan. Şimdi pas Draguş. Dokudu havadan. Draguş'a. Draguş vurdu. Livakovic Şikrina'yı uzaklaştırıyor şimdi. Saint-Maximin indirdi. İşte Oğuz Aydın dokundu. Saint-Maximin gidiyor. Saint-Maximin aldı tekrar. Saint-Maximin dokundu. Taç Fenerbahçe'nin. Verdi Danilo. Danilo Fred. Fred hızlı oynadı. Saint-Maximin oynadı Oğuz Aydın'a. Oğuz yukarıya. Haydi Cenk bitir. Cenk direkten döndü. Cenk Tosun Oğuz indirir mi? İndirmedi. Serdar uzaklaştı. Cenk Tosun. Beka aldı. Beka ileri doğruyor. Ve uzatmanın ilk dakikası, ilk yarısı bitiyor. Ozan verdi araya. Şikrina'yı oynadı. Fred'e Fred oynadı. İrfan. Cenk. Sağ tarafta Osayi. İrfan. Osayi'nin önüne. Haydi Osayi hızlısın. Osayi baktı ortaya. Osayi orta. Oğuz'a gelmedi. Oğuz Aydın'a gelmedi. Malheiro ileri doğru. Orada Şikrinay var. Saint-Maximin Fred. Saint-Maximin Oğuz. Topuk. İrfan. Cenk. Çok klas. Osayi. Osayi vurdu savunma. Oğuz indirdi. İrfan Can. Arif boşluğa çarpan top. Korner. Arif boşluğa çarpmamış. Ama nasıl çarptı gibi göründü orada. Ve top out diyor hakem. Çağlar Osayi hızlı çıkmaya çalışıyor Fenerbahçe. Fred. Şimdi Oğuz'a. Oğuz döndü Oğuz. Verdi İrfan'a. İrfan'dan sol aşağıya. Saint-Maximin sıyrıldı. Saint-Maximin İrfan'a. İrfan döndü. İrfan direkten döndü. İrfan Can.
İnanılmaz. Fenerbahçe direklere takılıyor. Şimdi Fred girdi. Şimdi Saint-Maximin oynadı. Oğuz Saint-Maximin'e. Son dakika. Saint-Maximin gidiyor. Oynadı Cenk'e. Tekrar Saint-Maximin. Topuk. Oğuz. Oğuz şut savunma ama yapma. Fenerbahçe 1, Trabzonspor 1. Penaltılara kaldı iş. İlk penaltıyı kullanmak için Cenk Tosun geldi topun başına. Kalede Uğurcan dikkatli. Cenk Tosun. Cenk. Cenk geldi. Uğurcan dikkatli. Cenk. Cenk Tosun vurdu. Uğurcan çıkarttı. Uğurcan Çakır. Simon Banza. Geldi Simon Banza. Banza. Banza Livakovic. Livakovic de çıkarttı. Anlamadı ve şimdi İrfan Can. İrfan Can Kahveci geldi. İrfan Can. İrfan Can ve gol. İrfan Can. Topun başına Ozan. Geldi Ozan. Livakovic dikkatli. Ozan Livakovic çıkarttı. Livakovic. Trabzonspor ikincisinden de yararlanamadı. Şimdi Saint-Maximin. Geldi Maximin. Saint-Maximin. Yavaş adımlarla vurdu ve gol. Saint-Maximin 2-0 yaptı durumu. Başında Danilo. Danilo geldi. Danilo Livakovic. Dikkatli Livakovic. Livakovic üçünü de çıkarttı Livakovic. Bunu atarsa kazanan derbide Fenerbahçe. Oğuz geldi şimdi topa. Oğuz Aydın. Oğuz geldi. Oğuz vurdu ve gol. Oğuz Aydın attı. Fenerbahçe derbide kazandı. Kadıköy'de kazanan Fenerbahçe. Penaltılarda skor 3-0 bitti ve kazanan Fenerbahçe oldu. İstatistikler bu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle oyuncu derecelerine bakalım. Fenerbahçe'de Edin Dzeko olmuş. Yıldız oyuncu ve Trabzonspor'da da Edin Visca olmuş. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoda kazanan Fenerbahçe oldu. 1-1 bitti skor. Sizin tahminleriniz ne olur? Maçtan önce yazabilirsiniz izleyenler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.